Manyetik akı B çarpı A ile bulunur. Buradaki manyetik alanın büyüklüğü dört ve yüzey alanımız da dokuz metrekare olduğu için otuz altı Weber kadar manyetik akımız oluşmuştur. Cevap C seçeneği. X'in üzerindeki manyetik akı B çarpı yüzey alanı yani A karedir. Y'nin üzerindeki manyetik akı da B çarpı iki A'nın karesidir. Dolayısıyla buradan oranladığımızda bir bölü dört olarak çıkar. Cevap A seçeneği. X'teki manyetik akı B çarpı alanıdır ve Y'deki manyetik akı da üç B çarpı alanıdır. Burada alanlar oranı sorulduğu için cevap üçtür. Cevap B seçeneğidir. Başlangıçta çerçeve içerisinden manyetik alan geçmediğinden dolayı fi sıfıra eşit. Daha sonra dik pozisyona geldiğinde manyetik akı çerçevenin içerisinden manyetik alanlar geçtiği için maksimum hale gelir ve B çarpı A kadar olur. Çerçeveden geçen manyetik akı ne kadar oluyor? B çarpı B beş çarpı on üzeri eksi iki, alan da üç çarpı ikiden buranın alanı altı metrekare. Dolayısıyla otuz çarpı on üzeri eksi iki, bu da sıfır virgül üç Weber ediyor. Cevap D seçeneğidir. Fi eşittir B çarpı A'ya. Buradaki B manyetik alanı arıyoruz. Fi'yi dokuz çarpı on üzeri eksi iki vermiş. A yüzey alanı, B manyetik alana dik olan parçadır. Dolayısıyla burada manyetik alana dik olan parça için görüldüğü gibi bu parçayı almamız lazım. Bu parçayı almak için de A çarpı sinüs otuz yedi ile çarpılması lazım. Sinüs otuz yedi değeri ve A büyüklüğü ne kadardır? A büyüklüğü üç çarpı beşe eşit. Yüzey alanı sinüs otuz yedi de sıfır nokta altı eşit. B'yi çekersek buradan on üzeri eksi iki Weber bölü metrekare ya da Tesla oluşur. Cevap E seçeneği.
Çerçeve B manyetik alana girerken manyetik akı değeri artar ve ikinci pozisyonda manyetik akı değeri değişmez ve üçüncü pozisyonda manyetik akı değeri azala, azalmaktadır. Cevap E seçeneğidir. Çerçeve şu an maksimum B A kadar üzerinde manyetik akı oluşmaktadır. Ancak bunu doksan derece döndürdüğümüzde B ile çerçeve aynı doğrultuda olur ve manyetik akısı sıfır olacaktır. Ve bir doksan derece daha çevirdiğimizde tekrar üzerinden geçen manyetik akı B'ye kadar olur. Yani önce manyetik akı azalır, sonra manyetik akı tekrar artacaktır. Cevap D seçeneğidir. N'den çıkan manyetik alan çerçeve içerisinden geçerek çerçeve içerisinde bir indüksiyon E M K'sı ve indüksiyon E M K'sı oluşturmak için bir manyetik akı oluşturur. Mıknatıs eğer bir yönde hareket ettirilirse mesafe azaldığından dolayı B artar ve manyetik akı artacaktır. Eğer mıknatıs iki yönünde hareket ettirilirse dolayısıyla uzaklaştığından dolayı B azalır, manyetik akı azalır. Halka mıknatıstan uzaklaştırılırsa uzaklaştığından dolayı manyetik akı azalacaktır. Çünkü manyetik alan azalıyor. Cevap bir iki C seçeneği. K'daki manyetik akı B çarpı A kadar. L'ye geldiğinde manyetik akı gene B çarpı A kadar. Çünkü bu uzaklıkta, yani iki uzaklıkta manyetik alan büyüklüğü değişmemektedir. M'ye doğru giderken manyetik alan büyüklüğü azaldığından dolayı manyetik akı da azalmış olur. K'dan L'ye değişmez. L'den M'ye azalacak. Cevap B seçeneği olacaktır. İndüksiyon E M K'sı için delta phi bölü delta T'ye bakmamız gerekir. Burada delta phi son durumda yirmi iki çarpı on üzeri eksi iki Weber'ken başlangıçta on çarpı on üzeri eksi iki Weber ve kaç saniyede oluyor? sekiz saniyede.
yirmi ikiden altıyı çıkartalım. on altı çarpı on üzeri eksi iki Weber kadar değişim var. Dolayısıyla burada E M K'nın değeri sıfır virgül sıfır iki volt kadar oluyor. Cevap C seçeneği. B manyetik alanı içerisine doğru girerken içeri gire-, girdikçe manyetik akı değişir ve bunu azaltmak için çerçeve zıt yönde bir manyetik alan oluşturmak isteyecektir. Çerçevenin zıt yönde manyetik alan oluşturmak için indüksiyon E M K'sı oluşur ve indüksiyon akımı da burada sayfa düzleminden dışarı doğru bir manyetik alan oluşturmak için bir yönünde bir akım oluşacaktır. Çerçeveden geçen manyetik akı zamanla artacak. Çerçevede I yön, bir yönünde manyetik akım oluşacak. Doğru cevap B, D seçeneğidir. Bir manyetik akı değişimi burada delta phi bölü delta t'den delta phi yüz eksi kırk kadar ve zaman olarak da on saniyede olduğuna göre buradaki E M K değerimiz, yani eğim bize burada E M K'yı veriyor, altı volt ve bu E M K'yı biz dirence bağladığımızda altı on iki dirençten geçecek olan akım bir bölü iki yani sıfır virgül beş amper olur. Cevap A seçeneği. N'den çıkan manyetik alan bobin içerisinden geçerek bir manyetik alan oluşturuyor. Manyetik akı oluşmuş oluyor. Ve burada bobinin oluşturduğu manyetik alanın değişimi dolayısıyla bizim manyetik akı değişimimize sebep olur. Bobini bir yönünde getirirsek manyetik akı artar. İki yönünde çekilirse manyetik akı azalır. Üç yönünde çekilirse uzaklaştığı için gene manyetik akı azalacaktır. Cevap E seçeneği. Halkada indüksiyon akımı oluşması için üzerindeki manyetik akı değişmesi lazım. İndüksiyon akımının oluşması için B'yi arttırmak veya azaltmak lazım. Eğer halka X yönünde çekilirse manyetik alan azalır ve indüksiyon akımı da oluşur. Eğer halka Y yönünde çekilirse B ve A değişmediği için oluşmayacaktır. K telinden geçen akımı arttırırsak manyetik alan artar. Dolayısıyla manyetik akı değişiminden dolayı indüksiyon akımı oluşur. Halkayı artı X yönünde hareket ettirmek B'yi azaltacak. Dolayısıyla indüksiyon akımı oluşacaktır. Cevap C seçeneğidir.
Delta phi bölü delta T'den B manyetik alanı değişmiyor. A yüzey alanı zaman içerisinde azalıyor. Ve T sürede buradaki dört manyetik alan şiddeti ve alan değişimi saniyede sıfır nokta altı olduğu için bu K L'nin uçları arasında iki nokta dört volt oluşuyor. V eşittir I çarpı R formülünden iki nokta dört potansiyel farkı beş direnç olduğu için akım buradan sıfır virgül kırk sekiz amper olacak. Akımın yönü noktasında K L çubuğu hareket ettirilirken dört parmak manyetik alan, baş parmak hareket yönü olduğunda avuç içi tarafında artılar, elinin tersiyle K tarafı da eksiler oluşacak. Dolayısıyla buradaki akımın yönü de üreteçten çıkan akım, şöyle çizersek bir basit devre halinde üreteçten çizilen akım görüldüğü gibi bir yönünde devreyi tamamlayacaktır. Cevap B seçeneğidir. Akım geçen tellerin manyetik alanları baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde olarak bakılır. Ve burada Z telinin baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yaptığımızda Z telinin manyetik alanı A yüzeyinin içerisinden geçmemektedir. Dolayısıyla Z telinin indüksiyon, e, akımı oluşturma etkisi yoktur. X telinin ve Y telinin manyetik alanları geçtiğinden dolayı, örneğin Y teli için konuşursak, üzerinden geçen manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru olacak ve içinden geçen manyetik alan vardır ve bu manyetik alan büyüklüğünü akımı değiştirerek B'yi değiştirdiğinde manyetik alan büyüklüğü değişir. Dolayısıyla manyetik akı değişerek indüksiyon akımı oluşur. Veya iki şekilde X yönünde giderse buradaki manyetik alanda sayfa düzleminden dışarı doğru oluşacak ve bu da aynı şekilde indüksiyon akımı oluşturacaktır. Cevap D seçeneği.